Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne ve Nebiyyine Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Sad suresi yirmi birinci ayet-i kerimeden devam ediyoruz. Ve ve hel mımi sorusu, evet hayır sorusu. Ete geldi mi buraya kadar? Ke olunca sana. Nebe'u haberi geldi mi? Nebe'ul hasmi. Bu hasmi anlamsal olarak davacı kimseler. İz tesevveru, tesevveru tırmanmak anlamında. El mihrab. Yani mihraba tırmanırken e, burayı şu şekilde alabiliriz. O davacıların haberi sana geldi mi? Hani onlar mihraba tırmanmışlardı. Yani mihrap e, özel ibadet yeri anlamında söyleyebiliriz. And has the news of the litigants. Bu the news of the litigants, litigants, davacıların haberi, şu litigants kelimesi davacı anlamında. Reached you. Sana geldi mi? Burada Resulullah'a yani present perfect soruluşu Peygamber Efendimiz'e, onun şahsına böyle bir soru. Onların haberi sana geldi mi? Bugünün şartlarında da bize bu haber size geldi mi? Dolayısıyla böyle bir haberin içeriğini okumamız, mahiyetini anlamaya çalışmamız lazım. When they climbed over the wall, yani onlar duvarın üzerinden tırmanmışlardı. Into his mihrab, onun mihrabına. Mihrabı da şöyle tanımlamış. A praying place, dua edilen bir yer, o a private room veyahut özel bir oda diye tanımlanmış. Is hani anlamında dahelu, hani onlar ale ile beraber kullanıldığında huzuruna gelmek. Dahelu girmek anlamında tek başına ama dahelu ala olunca onun yanına, huzuruna gelmek. Davud'a, yani Davud'un huzuruna gelmişlerdi. Ve bunun ardından fezi'a, Davud Aleyhisselam onları görünce fezi'a korktu, dehşete kapıldı. Minhum, onlardan. Galu, bu sefer onlar dediler ki la takaf, korkmayın. Şey, korkma dediler. Bir kişiye söyleyince la takaf. Eğer çoğul olsaydı hitap edilen kimse, burada Tehafu şurası uzatılırdı yani. La tehafu şeklinde. Bu arada mesela galu onlar dediler. Aslında iki kişi olunca gale şeklinde olması lazım. Yani bizim bildiğimiz kadarıyla gelen iki davacı ama onların yanında belki başka biri de olmuş olabilir. O yüzden galu diyerek onlar dediler diye söyleniyor. Yani burada da ayrıntıyı da söylemiş olalım. Yani normalde iki kişi olsaydı gale, yani o ikisi böyle dedi şeklinde olurdu. Evet. Hasmani kendilerini tanıtıyorlar. Ee, iki davacı baga birbirine zulmeden, haksızlık eden ba'dune ale ba'din. Yani biz şu ba'dune ale ba'd ifadesi birbirimiz anlamındadır. Biz birbirimize zulmeden iki davacıyız. Haksızlık eden. Fe, bu yüzden fehkum. Bu normalde uhkum ama f'den dolayı fehkum. Hükmet beynene bizim aramızda. Şu beyne arasında ne olunca bizim anlamında. Beynene bizim aramızda hükmet bi ile bil hakkı hak ile hükmet ve la tuştit bize haksızlık etme vehdine ve bizi doğru yola erdir. Vehdine bu ihdine şeklinde orada ihdi yani emir gibi. V gelince vehdine oluyor. Yani bizi doğru yola erdir. Mesela burada şu da ne ama şurası da ne? Burada bir uzatma var. Bunun sebebi normal bir uzatma olduktan sonra yani ne dedikten sonra ardından eğer elif geliyorsa bunu dört elif miktarı uzatıyoruz. Yani şurasının uzun olmasının yeni bir hareketin olmasının sebebi bu. Şurada bakınız bir tane ama burada iki tane var ve burada uzatacağız. İle bizi ilet A E anlamında seve-i sırat yani bizi yolun ortasına, tabi bundan da kasıt doğru yola bizi ulaştır anlamında o iki davacı bu şekilde söylüyorlar. When they entered in upon Davud, onlar Davud'un tabi üzerine girmek gibi ama daha çok bunu huzuruna geldiklerinde diye çevirsek daha doğru olur. Ya da Davud'un yanına girdiklerinde, Davud'un yanına geldiklerinde gibi daha doğru bir ifade olur. Tabi Davud ismi İngilizce'de David diye geçiyor. He was terrified of them. Onlardan korktu. He was terrified. Korkmak anlamında İngilizce'de çok fazla kelime var. They said, onlar şöyle söylediler. Fear not. Tabi günlük İngilizce'de bu don't fear ya da don't be afraid şeklinde söyleniyor. We are two litigants. Yani biz iki davacıyız.
One of whom, onlardan biri has wronged the other. Yani burada one the other ifadesi birbirlerine anlamına geliyor. Yani birbirine zulmeden iki davacıyız. Therefore, bu yüzden judge between us, bizim aramızda with truth, yani with truth, doğrulukla bizim aramızda hükmet, and treat us not, davranma. Burada tabii do not treat olacakken günlük İngilizce'de bu şekilde don't treat us, davranma, with injustice, bize haksızlıkla muamele gösterme, bu şekilde davranma, and guide us, bizi ilet, bize rehberlik et, to the right way, bizi doğru yola ilet diye Hazreti Davut Efendimiz'e bu şekilde geliyorlar. Ve bu sözlerde söylüyor. İnne haze. İşte bu diyor. Haze. Yani bu mesela haze ifadesi kendi arası normalde uzatması olan bir kelime. Ardından elif geldiği için yine biraz önce söylediğimiz gibi haze diyerek uzatılıyor. İnne haze ehi. Bu benim kardeşim diyor. Şüphesiz bu benim kardeşim. Lehu onun var. Bu lehu ifadesi onun için anlamında da kullanılıyor. Burada onun var. Tis'un. Burası dokuz ve tis'une. Bu da doksan. İkisi beraber doksan dokuz. Yani tis'un ve tis'une ifadesi Arapçada sayılarda önce tek olan, yani birlik olan, ardından onluk olan sayı söyleniyor. Yani doksan dokuz tane ne'ceten, onun doksan dokuz koyunu var. Veliye ne'cetun vahide. Ve benim diyor bir tane koyunum var. Burada mesela ne'cetun aslında bu zaten bir tane demektir. Bir de vahidetun olunca bu da bir demek. Bunu şöyle, yani benim biricik bir tane, sadece bir tane gibi bu şekilde çevirmek de mümkün. Vurgu olduğunu söylemek mümkün. Benim sadece bir tane koyunum var. Yani kendisinin doksan dokuz, benim bir tane. Ve ama bunu ama diye alabiliriz. Gale o diyor ki ekfilnihe, onu bana kat, yani onu bana ver. Onun da sorumluluğunu bana ver. Yani o bir koyunun. Ve azzeni, burada galip gelmek anlamında. Yenmek, azzeni, bana üstün gelmek, fil hitap, bana konuşmada üstün gelmek. Yani beni konuşarak adeta böyle kandırıyor gibi kardeşinden şikayetleniyor. Verily, this my brother. Bu benim kardeşim diyor. Ama bu öz kardeşi değilmiş. Nereden anlıyoruz? In religion diyor. Bu benim din kardeşim diyor.
Yani parantez içerisinde bilgi. Bunlar iki kardeş değil anladığımız kadarıyla. Bu tabii nereden anlıyoruz? Şu yorumdan anlıyoruz. In religion deyince bu şekilde. Tabii bunların tefsirlerine bakmak da mümkün. Has ninety-nine ewes. Onun doksan dokuz. Bu kelimeyi okurken de you, yani sanki böyle you öznesiymiş gibi okuyoruz. Ewes. Onun doksan dokuz tane, hatta kelimenin anlamı dişi koyun anlamında. Onun doksan dokuz koyunu var. While I have only one ewe. Benim sadece bir tane e, koyunum varken, biliyorsunuz ortadaki şu W, W'ları İngilizce'de okumuyoruz. Dolayısıyla kelimelerin okunuşu bu şekilde oluyor. You gibi. And he says, o söylüyor ki hand it over to me. Yani onu bana teslim et. Onu bana ver. And he overpowered overpowered me in speech. O bana konuşmada ne yaptı? Üstün geldi. Beni bastırdı diyor. Evet, Gale dedi ki lakad zalemeke. Yani sen zaleme zulmetmek demek. O sana zulmetmiş. Sen değil de o sana, şu ke sen senin anlamında zalemeke, o sana zulmetti. Bi ile suali, sorusu ile bir suali ne'acetke, yani senin koyununu istemek ile o sana zulmetmiş, haksızlık etmiş ile ni'aci, kendi koyunlarına katmayı istemekle o sana zulmetmiştir şeklinde söylüyor. Ve inne şüphesiz kesiran kesiran çokluk minel hulatai, hulata kelime anlamı olarak birbirine karışmak demek. Bu ortaklık anlamında çevirmek mümkün bunu. Yani ortaklık iş yapan kimselerin çoğunluğu le yebgî, buradaki le ifadesi elbette muhakkak le yebgî haksızlık etmekte, ba'duhum ale ba'd, yani birbirlerine ortaklık yapan kimselerin çoğunluğu birbirine nedir? Ee, zulmetmektedir, haksızlık etmektedir anlamında. İllellezine, ama diyor hariç, şu kimseler hariç, amenu, iman eden kimseler hariç ve amilus salihati ve salih kimseler hariç. Ve galilum, buradaki ifade galilun az demektir. Mahum, onlar ne kadar da azdır. Ve buraya kadar özellikle şu ortaklık hususunda, yani bir mümin kimse, Müslüman kimse birisiyle çalışacaksa onun da Müslümanca özellikler göstermesine dikkat etmek lazım. Yani yoksa onlar, bakınız ayet bizi apaçık uyarıyor. Onlar birbirine zulmederler diyor. Evet, ve zanne, bu şekilde bu zan ifadesi normalde zannetmek anlamında, bu ayet-i kerimede anlamak şeklinde ya da tahmin etmek diye de çevirmek mümkün. Ve zanne bazen anladı diye görebilirsiniz. Davud'u, Davud anladı. Ne anladı? Enneme, ancak ya da enne dı dı anlamda fetennehu. Yani bizim onu e, sınadığımızı, imtihan ettiğimizi anladı, denediğimizi anladı ve bu yüzden festagfere ne yaptı? İstiğfar etti. Rabbe, Rabbine istiğfar etti ve harra hemen gitti, çöktü. Raki'an, rükû eden, hemen rüküye kapandı ve ene ve Allah'a ne yaptı? Yöneldi diye çevirmek mümkün. Yani tövbe ile Allah'a yöneldi. Hemen rüküye, bu rakiyen ifadesi secdeye diye de çevrilebiliyor. Bu Kur'an-ı Kerim'de geçen secde ayetlerinden bir tanesi. Dolayısıyla okunduğu vakit e, hemen ya da müsait olunan bir zamanda secde etmek gerekiyor. Bu ayet okunduktan sonra. Tabii tefsirlere bakıp e, o bu ayetle alakalı yorumlarda görmek de mümkün. Evet, Davud, David said immediately. Hemen e, söylüyor without listening, dinlemeden, to the opponent. Diğer kimseyi dinlemeden. Yani Allah'ın peygamberi diğer kimseyi dinlemeden hemen bu konuda dedi diyor. Bu yorum bu şekilde yorumlanmış. He has wronged you. Ve şöyle diyor, o sana zulmetmiş. In demanding, ve onun sana zulmetmesi şu ana kadar devam ediyor. Bunu nereden anlıyoruz? Present perfect'te, yani has, have, has fiilin üçüncü hali şu şekilde kullanıldığında o sana zulmetti. In demanding, demand talep etmek, your you, your ewe in addition to his ewes. Yani o senin koyununu kendi koyunlarını eklemeyi talep etmekle sana zulmetti, zulmetmiştir. And verily, ve doğrusu many partners, birçok ortak, oppress one another, birbirlerine zulmetmektedir, baskı yapmaktadırlar. Except those who believe, ancak iman edenler, şu who an en anlamında biliyoruz. Who believe and do righteous good deeds, ve righteous good deeds ifadesi de salih amel işlemek, salih amel olarak geçiyor. Salih amel işleyen kimseler hariç. And they are few. Onlar azdır diyor. Bakınız şu a few olursa birkaç tane anlamındadır. Ama a'yi çıkardığınızda siz bu e, a few'u görmüş olabilirsiniz. Ama few olunca o azdan da az. Bunların sayısı gerçekten az anlamında kullanılır. They are few.
And Davud, Davud, David guessed, burada tahmin etti. That we have tried him. Biz onu denediğimizi, sınadığımızı tahmin etti. And he sought forgiveness. Bu seek fiilinin ikinci halidir. Aramak anlamında nedir? Hemen af dilemek, bağışlanma dilemek. O his Lord, Rabbinin bağışlanmasını diledi. And fell down, hemen kapandı. Normalde fell down düşmek demek ama şu prostrate ile beraber nedir? Secdeye kapandı diye çevirebiliriz. And turned to Allah, ve Allah'a yöneldi. In repentance, pişmanlıkla Allah'a yöneldi. Evet ve bunun ardından gaferna lehu, biz onu bağışladık. Zalik. Zalik bu şekilde gibi. Bu yüzden, bundan dolayı yani burada Hazreti Davud Efendimizin nedir? Hemen istiğfar etmesi, secdeye kapanması. Çünkü belki verdiği kararın yanlış olduğunu düşünüyor. Onu şuradan anlıyoruz. Yani diğer davalıyı, diğer rakibi dinlemeden karar veriyor gibi bir durum söz konusu. Zaten kendisi de bu durumu anlıyor ve istiğfar ediyor. Burada da Rabbimiz biz onu bağışladık, affettik ve inne lehu şüphesiz onun yanında, şüphesiz onun onun indene bizim yanımızda, bizim katımızda lezulfe bize bir yakınlığı vardır ve husne meab aynı zamanda onun için gidilecek harika bir yer vardır, güzel bir yer vardır diye söylüyor. So we forgave him. Biz onu bağışladık. Bu forgive fiilinin ikinci hali. Forgave oluyor. Him that onu bağışladık and verily for him onun için is a near access to us. Onun için bizim katımızda kolay bir ulaşım vardır. And a good place of final return ve nedir? Son dönüşü, yani en son dönüş olarak iyi bir yer vardır. Ya da a good place of return. Bizim için iyi bir dönüş vardır. Yani bize in nerede? Paradise, cennette iyi bir yer vardır diye buyuruyor. Evet, bundan sonra ya sesleniş söz konusu. Ey Davud'u, ey Davud, inne şüphesiz biz cealneke kıldık, yaptık. Halifeten, seni biz halife yaptık. Fil ardı yeryüzünde. Fehkum, öyleyse hükmet.
Beynen nasi, insanlar arasında bil hak, hak ile hükmet. Ve la tettebi' ve la tettebi' normalde tettebi' ancak devamında el geldiği için tettebi'i, yani şu ayın e, bu şekilde oluyor. Heve, yani hevalara tabi olma. Bakınız burada peygambere böyle bir şey söyleniyor. Ona da dikkat etmek lazım. Yani Allahu Teala hevalara, arzulara tabi olma diyor. Fe Allah korusun bizler neyiz ki yani o noktada? Ve bu yüzden bundan dolayı yoksa diyebiliriz. Yudilleke, seni saptırır, an sebilillah. Seni Allah'ın yolundan saptırır. Bakınız Hazreti Davud Efendimiz'e yapılan hitap budur. Yani bazen insan kendi kendine yok ben şöyle temizim, benim kalbim öyle, ben çok iyi niyetliyim falan gibi konuşabiliyor. Bu ayeti okuduktan sonra yani kendimize gelip şöyle bir düşünmemiz lazım diye düşünüyorum. İnşallah hata yapmıyorumdur. Ayetin kendisi çok açık yani. Allahu Teala Hazreti Davud Efendimiz'e ey Davud, biz seni yeryüzünde halife kıldık. Ee, insanlar arasında hak ile hükmet, hevana tabi olma. Yoksa seni Allah yolundan saptırır. Ve devam ediyor. İnnellezine, şüphesiz anenler, yadillune, sapanlar, an sebilillahi, Allah yolunda sapanların lehum azabun, azapları vardır. Şedidun, şiddetli bir azap. Bime nesu, unuttuklarından dolayı yevmel hesap, hesap gününü unutmalarından dolayı diyor. Bizim de her daim hesap günü aklımızda olmalı. İnşallah unutanlardan olmayız. İnşallah hevalarına tabi olan kimselerden olmayız. İngilizcesini alıp bitirelim inşallah. O Davud, David, verily we have placed, biz seni yerleştirdik. As a successor on the earth, yeryüzünde bir halife olarak yerleştirdik. So bu yüzden, bundan dolayı judge you, sen diyor hükmet, between men, buradaki men insanoğlu anlamında, normalde adamlar demektir. Between men in truth, insanlar arasında adaletle hükmet, and justice, yani doğruluk, and justice, adaletle. Uh, and follow not your desire, ve arzularına tabi olma. For, çünkü it will mislead you, seni saptırır, from the path of Allah, Allah'ın yolundan saptırır. Verily, those who wander astray. Bu wander böyle aylak aylak dolaşmak anlamında. Wander astray ifadesi sapanlar. From the path of Allah, Allah'ın yolundan saptan kimseler shall have a severe torment. Onlar için şiddetli bir azap vardır. Because, çünkü they forgot the day of reckoning. Onlar hesap gününü unuttular diye diye buyuruyor Rabbimiz. İnşallah bizler hesap gününü unutan, hevalarına uyan kimselerden olmayız. Bize de herhangi bir hükmetme yetkisi verildiğinde adaletle hükmetmeyi Rabbim bizlere nasip etsin. Kendi aleyhimize de olsa o hükümlere verebilmek bizlere inşallah nasip olur. Rabbim hata etmişsek hatalarımızı affetsin. İnşallah yarın kaldığımız yerden devam etmek nasip olur. Sadakallahul azim.